Güvenliğinizi sağlamak için aracınızda ücretsiz bir acil durum çağrısı hizmeti bulunur. Yalnızca ciddi bir kaza olması durumunda hizmet otomatik olarak tetiklenir ve Avrupa genelindeki mobil acil durum merkezi olan 112'ye bağlanır. Araç çalıştırıldığında hizmet etkinleştirilir. Bu yeşil ışık ağın kullanılabilir olduğunu gösterir. Hava yastıkları gibi güvenlik işlevlerinin tetiklenmesi durumunda acil durum çağrısı siz herhangi bir eylemde bulunmadan otomatik olarak gönderilir. Bir çağrının otomatik olarak yapıldığını göstermek için bu ikaz ışığı yanar. Bir kazaya şahit olmanız veya aracınızın kaptörleri tarafından algılanmayan küçük bir kaza geçirmeniz durumunda manuel olarak bir acil durum çağrısı yapabilirsiniz. Araç hareketsizken çağrı yapmak için bu düğmeye 3 saniye boyunca basılı tutun. Bir acil durum çağrısı gönderildiğinde ikaz ışığı yanıp söner. Ayrıca 10 saniye içinde 5 kez dokunabilirsiniz. Ağ sinyali olmayan bir alandaysanız bu ikaz ışığı kapalıdır. Acil durum çağrısı yapmak için sistemin ağ algılayabileceği bir alan bulmanız gerekir. 112 çağrısı gerçekleşirken konum ve kaza zamanı gibi veriler çağrı merkezine gönderilir ve kaza konumuna en yakın acil durum hizmetine bağlanırsınız. Şayet güvenli ise çağrıyı yapmak için aracın içinde kalın. Operatör uygun hizmeti göndermek üzere hazır bulunur. Acil durum çağrısının acil durum hizmetlerine bağlı bir güvenlik sistemi olduğunu lütfen unutmayın. Acil durum çağrısı dikkatle kullanılmalıdır. Yanlışlıkla acil durum çağrısı düğmesine basmanız durumunda operatör yanıt vermediği müddetçe düğmeye 2 saniye boyunca tekrar basarak çağrıyı iptal edebileceğinizi unutmayın. Son olarak bu gösterge ışığı 30 dakikadan fazla süreyle kırmızı yanarsa olası bir arızayı araştırmak için en kısa sürede bir Renault temsilcisiyle iletişime geçin.